Merhaba, bugün çok renkli bir konumuz var. Işık renkleri. Güneş ışığındaki kırmızı, yeşil, mavi renklere ana renkler denir. Kırmızı, yeşil, mavi. Şimdi burada bir küme oluşturdum. İlk önce ana renkleri yerleştirelim. Kırmızı, yeşil ve mavi. Bunları bildiğimiz boya renkleriyle karıştırmayın. Bunlar ışığın renkleri. Ana renkler bunlar. Şimdi bunların acaba karışımları hangi rengi oluşturuyor? Kırmızıyla yeşilin karışımı ışıkta bize sarıyı veriyor. Sonra kırmızıyla mavinin karışımı magenta, magenta. Yeşille mavinin karışımı ise çiyan. Tüm renklerin ortak birleşimi beyaz. Tam ortaya o yüzden beyaz yazdım. Bunlar ışığın renkleri. Şimdi acaba cisimler neden renkli görünür? Cisimler üzerine düşen ışıklardan hangilerini yansıtıyor ise o renkte görünüyor. Beyaz cisim ışığın tamamını yansıtır. Siyah cisimse ışığın tamamını soğurur. Mesela buna bakalım. Hangi renk gözükür acaba? Zemin sarıyken bunun üstüne kırmızı ışık düşürülürse sarının içinde hangi renkler var? Buna bakıyorum. Sarı kırmızıyla bakın yeşilin birleşimiydi. Kırmızı artı yeşil. Üstüne kırmızı ışık gelmiş. İçinde kırmızı olduğu için bu cisim kırmızı gözükür. Ya da size şöyle der. Sarı bir zemine kırmızı ışık düşürdük. Zemin hangi renkte görünür? Kırmızı gözükecek. Sarının üstüne mavi ışık düşürülmüş. Şimdi sarının karışım renklerini yazdık. Kırmızı artı yeşil. Bunun üstüne mavi ışık düşürülüyor. İçinde mavi yok. O zaman bu maviyi yansıtmıyor. Yani bu siyah görünür. Bu sefer yeşil zeminin üstüne beyaz ışık düşürüyoruz. Beyaz ışık. Beyaz ışığın içinde zaten hepsi vardı. O zaman yeşil yüzey ne olacak? Hepsi olduğu için bu kendi rengini, yeşili yansıtacak. Yani yeşil görünür. Burada zeminler hangi renkte görülür buna baktık. Yani içinde renk varsa o rengi yansıtıyor direkt. Yoksa siyah görünüyor. Bakın burada ara renk vermiştim. Burada ana renk verdim. Bunlar da farklı.
Şimdi bir tane örnek var. Cisim üzerine yeşil ışık düşürülüyor. Bölmeler hangi renk görünür? Şimdi zemini farklı renklere boyamış. Beyaz, mavi, sarı, yeşil, çiyan, kırmızı, magenta. Bunlara biz yeşil ışık düşürdük. Tek tek yazalım hangi renk gözükür. Mesela beyaz. Zemin beyazsa yeşili ne yapacak bu? Yansıtır. İçinde yeşil olduğu için yeşil gözükür. Şöyle yeşil yazdım. Mavi. Mavinin içinde yeşil var mı? Yok. Zaten ana renk. Ana renkler birbirini pek çekemiyorlar. O yüzden burası siyah. Şöyle siyah yazdım. Sarı. Sarı zaten kırmızı ile yeşilin birleşimiydi. O yüzden bu yeşil görünür. Yeşil zaten yeşili yansıtır. Çiyan. Çiyan da yeşille mavinin karışımı. O yüzden yeşil. Kırmızı. Bakın ana renk yine. Yeşili asla yansıtmıyor. Bu siyah. Magenta. Magenta'nın içinde ne vardı? Kırmızıyla mavi. Yeşil olmadığı için o zaman bu da siyah görünür. Bir başka örnek. Aslında hepsinin birleşimi gibi örnek. Biraz da zor. Beyaz zemin üzerine mavi ışık düşürüyorum. Hangi cisimler görülmez? Buradaki hangi cisimler görülmeyecek mavi ışık düşürdüğümde? Hepsinin renklerini şöyle yazdık. Şimdi bir kere zeminden başlayalım. Zemin beyaz. Beyazken mavi ışığı ne yaptı bu? Yansıttı. Yani zemin artık mavi gözüküyor. Şimdi maviye bakarsak, mavinin üstüne mavi ışığı düşürürsek bu ne renk gözükecek? Mavi. Yeşile bakalım. Yeşilin üstüne mavi ışık düşürürsem bu ne olur? Yansıtmadığı için siyah. Sarı, sarının içinde mavi yok. Yine yansıtmadı. Siyah. Çiyan, çiyanın içinde mavi var mı? Çiyan, yeşille mavinin karışımıydı bu. Mavi var. O yüzden bu da mavi gözükür. Şimdi soruya dönersek, hangi renkler görülmez demiş. Hangi şekiller görülmez? Şimdi zemin maviydi. Mavide maviyi siz göremezsiniz. Mavi zeminde mavi bir cisim var. Yani gözünüz bunu ayırt etmedi. Yani siz burada şu daireyi göremediniz. Başka mavi zeminde siyahı gördün. Mavi zeminde siyahı gördün. Yine mavide maviyi göremedin. Yani yamuk şeklini de göremedik. Beyaz ışık prizmaya düşürüldü. Prizmaya düşürülünce bu renklerine ayrılır. Bunların hepsi aslında bir noktadan çıkıyor. Bunun sırası önemli. Yazalım. Kutu sayamam. Ben bu şekilde kodladım. Kutu sayamam.
Ne dedik? Bu kırmızı, kırmızı, turuncu, bu sırası bunun, sarı, yeşil, mavi ve mor. Işık renklerini bu şekilde ayrılıyor. Siz beyaz ışığı prizmaya düşürürseniz kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor şeklinde renklerine ayrılır. Filtre. Filtre dediğimiz ana renkten mi oluştu, ara renkten mi oluştu? Buna bakmamız lazım. Filtre acaba hangi ışınları geçirecek? Eğer ana renkten oluşuyorsa, yani kırmızı, yeşil, maviden oluşuyorsa kendisi ve alt üst komşularını geçirir. Ara renkten oluşuyorsa sadece içindeki renkleri geçiriyor. Mesela kim? Kırmızı olsun filtre. Kırmızıysa kırmızının komşusu kim? Sıralamaya bakarak komşusunu belirliyorum. Kırmızı pek komşu sevmiyor. Bakın sadece turuncu komşusu var. O yüzden kırmızı ve turuncu geçecek. Başka filtrem yeşil olsaydı, yeşil. Ana renk yeşil bakın. Kimi geçirecek? Alt üst komşusu ve kendisi yeşil, mavi, sarı geçecekti. Ara renkte ise kendisini oluşturan renkleri geçirecek. Örnek magenta filtre. Şimdi magenta hangi renklerin karışımıydı? Hatırlarsak kırmızıyla mavinin karışımı. Demek ki bu verdiği renklerden sadece kırmızı ve mavi geçecek. Kırmızı tabii en üst sırada. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Ne dedik? Mavi geçecekti bakın. O yüzden şunu alıyorum. 2 M harfi birbirine karışmasın. Mavi, mor. Beyaz ışık düşürülmüş. Beyaz ışık ne demek? İçinde bütün renkler var. Yani böyle yazmışım ya da beyaz ışık yazmışım, bir şey fark etmiyor. Kırmızı filtreye beyaz ışık düşürdük. Kırmızı bir ana renk. Kendisi ve komşularını geçirecek. Kim var kendisi? Kırmızı var. Kırmızı. Bir de komşusu kim vardı? Turuncu. Bunlar geçti. Boya renkleri. Şimdi burada boya renkleriyle ışıktaki renkleri birbirine karıştırmayalım. Işıktaki ana renkler boyadaki ara renkleri, ışıktaki ara renkler boyadaki ana renkleri oluşturuyor. Ne dedim? Yani ışıktakinin tam tersi. O zaman yerleştirelim. Ana renkler nelerdi? Işıktaki kırmızı. Şuraya kırmızı yazdım. Buna ara renkler tabii bunlar. Kırmızı. Başka ne var? Yeşil. Bir de mavi.
Şimdi kırmızı ile yeşilin ortak rengi neydi? Sarı. Birleşimi sarı. Kırmızı ile mavinin magenta. Bunlar burada yalnız ana renk. Yeşille mavinin çiyan. Bütün bu renklerin hepsinin karışımı burada siyahı veriyor. Ortaya da siyah yazdım. Işık renklerinde beyazdı ama burada boya renkleri birbirine karıştırırsam en son ne oluyor? Siyah olur. Bir tane örnek var bununla ilgili. Örneğe bakarsak. Engel, perde, gölgesini çizeceğiz zaten. İki tane ışık kaynağı var. Yeşil ışık kaynağı ve kırmızı ışık kaynağı düşürülmüş. Perdede oluşan şeklin içten dışa doğru renkleri nasıldır? Bir şekli çizelim bakalım. Şöyle engele ışın gönderiyorum. Ah canım perdem zor yetti. Şöyle gönderdim. Bunları böyle birleştirdim bakın. Şöyle bir şekil. Diğerini de çizelim. Bu sefer kırmızı. Tabii uzaktaki daha dar açıyla. Şöyle çizdim. Şimdi buradaki renkleri yazalım. İçten dışa doğru demiş. İçteki renge baktım. İç kısım hiç ışık almadı. Ne yeşilden ışık aldı ne kırmızıdan. O zaman bu içteki renk siyah. Hiç ışık almadığı için engelden ışık gelmiyor. Gözükmedi, siyah oldu. Sonra burası. Burası bakın yeşilden ışık alamamış. Yeşilden ışık alamıyor şu bölge. Ama kırmızının ışınları buraya vuruyor. O yüzden burası kırmızı. Bunun dışı yani şuraları söylüyor. Buralarda ikisinden de ışık aldı. Kırmızı ve yeşilden. Kırmızı ve yeşilin ortak rengi neydi? Sarı. O zaman dışarısı da sarı oldu. Bir başka örnek. Saydam olmayan delikli levha. Şimdi böyle bir levha var. Ortasına delik açılmış. Buradan yeşil ve mavi ışık düşürülmüş. Zaten her şeyi çizmiş. Beyaz perde üzerinde 1, 2, 3 numaralı bölgeler hangi renkte görülür? Şimdi bakarsak şu yeşilinkine bakalım. Yeşil ışık düşürülmüş. Tam şurası ışık alıyor. Burası yalnızca yeşilden aldığı için yeşilin ışıkları düşüyor buraya. Bakın mavi gelmiyor. O yüzden 3. bölge yeşil. Birinci bölgeye de sadece maviden ışık alıyor. Yeşilinkiler bak şuraya kadar geliyor. Buraya gelmedi. O zaman birinci bölge mavi. İkinci bölgeye bakarsak ikisinden de ışık alıyor. Yeşilden de maviden de. Yeşille mavinin karışımı, tabii ışık renklerindeki karışımı çiyan. O yüzden ikinci bölgeye de çiyan diyebiliriz.